Hoş geldin.
Dadı.
Efendim?
Abim nerede?
İçeride Engin Bey'le beraber önemli bir şey konuşacaklarmış. Güneş ne oldu?
Bu yüzden Emir Sarrafoğlu'nun o...
İş konuşuyoruz Güneş.
Heh, Güneş. Ben de Emir Sarrafoğlu'nun mekan açması, abine yeniden mekan açma fikri verir mi diyordum. Sen ne dersin?
Güneş bu konularla ilgilenmez. Hadi Güneş.
Belki de ilgileniyordur.
Güneş. Hadi çık da biz konuşmamızı bitirelim. Engin de birazdan kalkıyor zaten.
Peki. Engin Bey gitmeden önce ben onu görmek isterim. Odamdayım.
Engin, bir daha Güneş'in yanında o adamın adını ağzına alma. Güneş bu konuları bilmez. Bilmesine de gerek yok. Gece kulübü defteri benim için kapanmıştır. Yarın görüşürüz Engin kardeş. Son kontrolleri de beraber yaparız.
Tamam, ben yarın on bir gibi şirkette olurum.
Ee, ben de telefonumu arabada unutmuşum. Sizinle geleyim. Benimle oyun oynuyorsunuz. Bu yaptığınız iğrenç bir şey.
Ben sana bir teklifte bulundum, reddettin. Ben de gerekeni yapmak üzere gelmiştim. Tam konuya girecektim ki sanırım kararın değişti.
Ne istiyorsunuz benden?
Beni tanımanı.
Tehdit zoruyla öyle mi?
Zorla güzellik olmaz değil mi? Doğrudur. Ama bazen bazı güzellikler için de biraz şansımızı zorlamak lazım.
Eğer sizinle sadece tehdidiniz yüzünden vakit geçirmemi içinize sindirebilecekseniz... o zaman tamam. Teklifinizi kabul ediyorum.
Doğru karar Güneş. Bak ben kendime güveniyorum. Birbirimizi yakından tanıdıktan sonra aramızdaki bu tatsız konuşmaları da unutacağız. İçin rahat olsun lütfen. Ben başkasına benzemem. Kalbini kazanmak isterken onu örselemem, sınırı aşmam.
Benim içim rahat zaten. Çünkü siz isteseniz de benim kalbimi örseleyemezsiniz.
Büyük konuşmak sana yakışıyor.